Merhaba arkadaşım, bugün ne yapıyoruz YKStayfam? Trigonometri. Evet, trigonometriyi iki kısımda inceleyeceğiz arkadaşım. Hatta belki sığmazsa 3 parçaya da böleceğiz. Trigonometri çok geniş bir konu ve AYT'de bayağı 4-5 soru olarak dolu dolu gelir. AYT'de geldiği gibi bunu 9. sınıfta sen kısmen geometride görürsün geometrik şeklini. Daha sonra 11. sınıfta görürsün trigonometri 1. Daha sonra 12. sınıfta da aynı şekilde görürsün. Şimdi biz trigonometriye başlangıç yapalım arkadaşım. Evet, şimdi trigonometri ilk önce kalıp olarak şöyle kuralını vereyim. Normalde bir dik üçgenimde A, B, C olarak verecek olursam alfa olarak belirttiğimde sinüs alfa. Evet, sin alfa nedir? Karşı bölü hipotenüs deriz. Peki kimin karşısı? İşte açı o noktada devreye giriyor. Alfanın karşısı. Alfanın karşısı B, hipotenüs de biliyorduk daha önceki dersimizden dik açının karşısıydı. Yani C olarak yazıyoruz YKS'de. Şimdi sin alfayı belirledik. Daha sonra kos alfaya geçtik. Kos alfa komşu bölü hipotenüs olarak yazıyoruz. Kimin komşusu? Yine az önce yaptığımız gibi alfanın komşusu. Alfanın hemen buna komşusu deriz. Buna karşısı deriz. Bu da dik açının karşısındaki hipotenüsümüz oluyor. Evet, komşumuz A ve hipotenüsümüz C olarak belirtiyoruz. Daha sonra tan dediğimiz yani tanjant alfa. Tanjant alfayı da karşı bölü komşu olarak ifade ediyoruz. Yine kimin karşısı alfanın, kimin komşusu yine alfanın, yani B bölü A olarak belirtiyoruz. Daha sonra kotanjant alfa, yine komşu bölü karşı olarak belirtiyorum. Baktığımda komşum A, karşım ise B olarak buluyorum. Evet, bir dik üçgende alfanın sinüsünü, kosinüsünü, tanjantını ve kotanjantını en yalın ve en temel şekilde nasıl buluyoruz onu gösterdik. Şimdi ikinci kısımda arkadaşım trigonometride yönlü açılar vardır. Yani bize trigonometri 50 der ya da eksi 80 der ya da 60 der ya da eksi 120 der. Peki bu nedir? Şimdi bir koordinat sistemi çizdiğimde trigonometrinin şurası 0 derecedir. Bu tarafa doğru hareket ettikçe artı, bu tarafa doğru hareket ettikçe eksi olarak açının yönünü belirleriz. Dolayısıyla bana şuradayken artı 50 dediğinde 50 derece bu şekilde ya da eksi 130 dediğinde 90, 40 daha bu şekilde gelince kolum kıvrıldı. Eksi 130'u bu şekilde gösterebiliyoruz. Açılarımız önemli. Bir sonraki Hocam ya bana bazen radyanla veriyor. Yani pi'li veriyor. Ben onu dereceye çevirmem gerekiyor. Arkadaşım onun formülü şu. D bölü 180 radyan bölü pi. Ya hocam ben bu formülü görmüştüm. Ela kızım bana diyor. Ben bu formülü görmüştüm ama böyle değildi. D bölü 360 radyan bölü 2 pi. Arkadaşım aynı formüldür. Sadece sadeleştirilmiş halidir. O şekilde de kullanabiliyoruz. Ha ya ben bu formülü kullanmasam daha pratik bir şey var mı? Var arkadaşım. Daha pratiği pi yerine direkt 180 yazarak açımızı hesaplayabiliyorsun. 3 pi bölü 2 mi verdi? Yaz pi'nin yerine 180, 3 ile 180'i çarptım, 2'ye böldüm 270. Direkt 270 derece olarak hesaplayabiliyorsun sevgili arkadaşım. Dördüncü kısma geçtik. Yine de aynı şeyi tekrar tekrar söyledim ve söylemeye devam edeceğim arkadaşım. AYT'de şunu unutma. AYT bilgi ağırlıklıdır. Ne yapıyorsun? Bu bilgileri karşında tutuyorsun. Özellikle kurallarımızı, o kurallar karşında durarak baka baka sorularımızı çözüyorsun. En güzel faydayı bu şekilde görürsün. Unutma. Dördüncü kuralımıza geçtiğimizde şunu belirtiyorum hemen. Tanjant açılımı dikkat edersen burada sinüsü kosinüse böldüğümde bunu aynen yazdım. Bunu ters çevirip çarptığımda B bölü A yani tanjant çıktı. O zaman ben tanjantın yerine sin bölü kos diyebiliyorum. Kotanjantın yerine de kos bölü sin diyebiliyorum. Evet, tanjantımın yerine sin bölü kos, kotanjantımın yerine de kos bölü sin diyebiliyorum. Ya hocam ben burada bir şey daha gördüm. Söyle evladım, ne gördün? Hocam ben bu ikisini çarptığımda 1 çıkıyor. Sin, sin, kos, kosu götürüyor. Bir şey kalmıyor, 1 kalıyor. Çok güzel. O zaman biz şöyle diyelim mi? Tanjantla kotanjantın çarpımı 1'dir. Ama nerede? Açılarımız aynı olmak koşuluyla. Hocam tanjant 30 ile kotanjant 50'yi çarpsam 1 olmaz arkadaşım. Alfa ikisi de aynı ölçü biriminden olması gerekiyor. Buna dikkat ediyoruz. Bir sonraki aşama. Ya hocam ben burada ayrıca başka bir şey de gördüm. Sinüsün karesiyle kosinüsün karesinin toplamı 1'dir. Çok güzel arkadaşım. Bunu daha sonra birim çemberde de değineceğim zaten. Sin kare ile kos karenin toplamı 1'dir. Normalde biz bunu açısal olarak birim çemberde de gösterdiğimizde herhangi bir noktamı aldığımda oradaki x eksenimle y eksenim birim çember olduğu için Şu uzaklık 1 olarak karşıma gelecek arkadaşım. Dolayısıyla sin kare artı kos kareyi 1 olarak ifade edeceğiz. Trigonometri 1'e bir sonraki videomda aynen kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşım. Sen şu anda barınan kurallarla ilişki soruları çözersin. Bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşım. Kendine iyi bakıyorsun.